Neslimin lezzetlerinden iki dakikada şipşak güveç. Hazırlaması çok pratik, lezzeti efsane, davet sofralarınızın yıldızı olacak. Hem çok sağlıklı, hem çok hafif, hem çok leziz. Nasıl yaptık? Hadi bakalım. Güvecimizin en altına bir kilo kuzu gerdanı, üzerine arpacık soğanlarımızı ya da dörde böldüğümüz soğanları, halka halka doğradığımız patateslerimizi ilave ediyoruz. Alıcı soyduğumuz ve uzunlamasına kestiğimiz patlıcanlarımızı, yine uzunlamasına kestiğimiz kabağımızı, birkaç parça domates ve yeşil biberimizi ve birkaç tane sarımsağımızı ekliyoruz. Bir avuç bamyamızı ve bir avuç taze fasulyemizi ekledikten sonra üzerine biraz tuz, karabiber ilave ediyoruz. Ve bir yemek kaşığı zeytinyağı, yine bir yemek kaşığı kadar küp küp doğradığımız tereyağı ve parça parça küçük domateslerimizi ilave ediyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçamızı bir bardak kadar suda ezdikten sonra sebzelerimizin üzerine yavaşça ilave ediyoruz. En son yaz domatesimizin kabuklarını soyarak halka halka doğradığımız şekliyle güvecimizin üstüne yerleştirip kapatıyoruz. Bu haliyle artık güvecimiz pişmeye hazır. Ben üzerini pişirme kağıdı ile kapattım. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz. Böylece hiç hava kaçırmamış olacak güveç. Ve ıslatmış şekilde olarak kapattım. Daha e, güzel olsun, biraz da nem bıraksın içinde diye. Bu şekilde üstünü kapattım. Daha sonra aşağıya çevirdim ki tamamen izole edebilsin. Güvecin kenarlarından hava kaçmasın diye. Ve ocağımın en küçük ateşinde ilk etapta orta ateşte güveç ısındıktan sonra iyice kısık ateşe alarak üç saat dört saat kadar için için pişmeye bıraktım. Bu esnada gerçekten evi saran koku şahaneydi. Ben bu yemeği bayramda annem ve babam için yaptım. Gerçekten onların tam ağızlarına layık oldu. Hem çok yumuşak hem çok lezzetli hem bütün sebzeleriyle enfesti. Yemeğe doyamadık. Siz de bütün sevdikleriniz için isterseniz etle isterseniz tavukla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ben evdeki sebzelerden yaptım ama siz kendi sevdiğiniz sebzelerle artı eksi fazla fazla ya da biraz daha çeşitlendirerek ya da daha sade olarak yapabilirsiniz. Lezzeti bütün bıraktığı o suya o kadar güzel geçmiş ki hem isterseniz ekmeğinizi banarak isterseniz böyle bütün sebzelerin tadıyla birlikte yemek çok keyifliydi.
Şimdi bakın çıktığı suyu da göreceksiniz. Sebzeler ve etle birlikte gerçekten çok lezzetliydi. Oldukça da faydalı bir yemek ve o kadar da hafif. Lütfen siz de bu yemeği deneyin. Sevdiklerinizle paylaşın. Ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun ki güzel tariflerden haberdar olun. Zile basmayı unutmayın. Yaparsanız yorumlarda benimle siz nasıl buldunuz onu da paylaşırsanız sevinirim. Tarifi de sevdiklerinizle paylaşırsanız ayrıca sevinirim. Herkese afiyet olsun.